Merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Cuma Pazarı videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Belçika'da Cuma Pazarı. Cuma Pazarı'ndan kastımız normalde Cuma ve Pazar pazarları oluyor. İki günden oluşuyor.
Evet.
Cuma Pazarı'na biz sadece ne bileyim balık yani asıl çünkü aslında balık gene satılıyor yani hani marketlerde falan ama hep dondurulmuş balık.
Balık almaya gidiyoruz.
Biz taze hamsi olarak biliyorsun Türklerin en çok gelen hamsidir yani. Hamsi için özellikle taze balık için yani biz cuma günleri sabah gidiyoruz ve sabah 7'de 7.30'da evden çıkıyoruz normalde.
Evet.
Ya balık bitiyor ya da işte sıra çok bayağı aşırı oluyor.
Kalabalık oluyor bir de.
Bugün ama işte belediyede bizim işlerimiz vardı. İşlerimiz var daha doğrusu işte belediyede. Belediyeye gitmeden oraya da gitmek olmaz galiba. Bugün belediyeye gideceğiz işte arkadaşlar ilk etapta.
Tabii ki de.
Oradan da Cuma pazarına geçeceğiz. Cuma pazarından işte çekebildiğimiz kadar az da olsa biraz video çekmeyi düşünüyoruz. Şimdi nasıldır nedir hiçbir şey bilmiyoruz tabii ki de. Gidip bakacağız polis kontrolleri ve yasaklar geldi geleli Cuma pazarına gitmedik açıkçası. Geçen hafta geldi çünkü yasaklar.
Gittik, yasaklar yok.
3-4 gün önce geldi. Geçen Cuma pazarı izdiham kalabalıktı.
Evet.
Bakalım bugün ne olacak? Biz de sizlerle birlikte göreceğiz, izleyeceğiz. Şimdiden sizlere iyi seyirler dileriz.
İyi seyirler dileriz.
Evet, şu anda akıyor sıra. Sıra. Öyle. Pazarın başlangıcı şu şekilde. İstanbul, Türkiye, Bakırköy Perşembe Pazarına geldik. Değil tabii ki de Cuma Pazarı. Size bir şey söyleyeyim mi? Efsane bir şekilde şu anda çok az insan var. Süper yani. Normalde izdiham oluyor. Biz bir de tabii 7.30-8'de geliyoruz pazara arkadaşlar.
Balık sırasına geçtim.
Bugün geç geldik. Belediyedeydik. Kimlik başvurumuzu yaptık nasıl olursa. Herkes zaten arabalı yani. Hani böyle tahta mahta usulü yok tabii ki de. Pazar tahtası usulü yok. Var da yani hani balık sırası. Maskeler.
İleriye mi baksak bir de?
Evet, ileri bakacağız. Balık bölümleri bir 3-4 şey var. Araba var. Sıra bekleniyor böyle. Burada ne kadarmış hamsi?
Ne kadar değil, oradakiler biraz.
Ha.
Burada da insanlar 1 veya 1,5 metre mesafeyle sıraya giriyorlar. Biz buradan mı alacağız?
Aha, buradan alalım. Hoş.
Götür aşkım hadi.
Lazım evde de. <laughs> Sağlam yapsın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Durum bu. Arka tarafta ne tezgahı yani ızgara, tavuk falan adam çeviriyor orada.
Ah.
Hadi lan.
<laughs>
Hadi lan. Zaten az önce de gördünüz, alıyorsunuz, temassız kart ödeme yapıyorsunuz. Yine aynı şekil. Bugün bayağı bir ama şu an sakin arkadaşlar. Bir de çok boş alanlar var. Birazcık daha dardı. Burada yine meyve sebze bölümü ama biz almıyoruz. Pazar pazarından alıyoruz ihtiyacımızı gördüğümüz zaman. Burası bir tık yüksek oluyor fiyatı. Yine aynı burada da alanlar.
Bizim o geçenki teyze yok mu?
Maskeler satılıyor 5 euro. Kutulu tabii. Burada da var. Dergiler, kitaplar bilme diyelim. Ama bir de bence saat ilerledikçe toplamışlar. Bu kadar boş olması imkansızdı. Dediğim gibi biz bayağı geç kaldık bu sefer. Geç geldik daha doğrusu. Allah'tan balık kalmıştı. Polisler duruyor burada kontrol için. He?
Yanlış gidiyoruz ama geldim.
Biliyorum. Polisler kontrol için duruyor. Arkadaşlar geçen hafta burada bir gözleme yapan abla vardı. Teyze mi diyelim ne? Bir gözleme yapıyordu, bu tezgah değil tabii ki de. Efsaneydi yani.
Yok değil.
Yok.
Ya.
Bence o bu tezgah ya kurmamış ya da gitmiş. Peynir reyonları. Yine sebze.
Aa, burada teyzenin o.
Nerede?
Aha karşıda.
Aha teyzemiz buradaymış.
Dedim ben sana.
<laughs>
Hallo. Twee van die vierkantjes alsjeblieft. Ja.
Gözlemeler efsane.
Pazarın boş olma sebebini ben şimdi anladım.
Evet.
Kıyafetler falan yasaklandı ya.
Ha, evet, doğru.
O yüzden bütün her yer bomboş.
Burası ne oluyor aşkım? Arkadaşlar girdiğimiz yere geri döndük. Burada galiba bal falan bir şeyler satılıyor sanırsam. Doğru, evet. Kıyafetler falan yasaklandığı için.
Zaruri ihtiyaçlar yasaklandı.
Evet, o yüzden hamburger falan serbest tabii ki. Çıkış. Bir taraftan giriyorsunuz sırayla zaten. Bir taraftan çıkıyorsunuz. Evet. Salim. Ya. Evet arkadaşlar, Cuma pazarı maceramız bitmiştir değil mi aşkım?
Evet hayatım.
Evet arkadaşlar, Cuma pazarına girdik. Dediğimiz gibi geç geldik.
Evet.
Normalde biz Cuma pazarlarına sabahları 7, 7.30'da çıkıyoruz evden.
Sabah erken geliyoruz. 7, 7.30'da aynen.
Ama bugün gene aslında erken gelip belediyeye gidebilirdik ama balık belki yanımızda kokar, millete ayıp olur diye düşündük.
Hı hı.
O yüzden biz ilk belediyeye gitmeyi tercih ettik. Sonra Cuma pazarına geldik. Çok çok video alamadık. Dediğimiz gibi birazcık da acıktık. Saat kaçtan beri ayaktayız yani. Fiyatları falan çekmedim tabii ki de ama hani gene müsait zamanda başka bir zaman ya da pazar pazarına gittiğimiz zaman fiyatları alırız. Fiyatlar da zaten çok bir şey fark etmiyor. Yani domatesler
Evet, mesela bir kilo hamsi aldık. Hamsinin kilosu 6 euroya geldi bize. Tabii Türkiye çarparsak biraz fiyatı yüksek ama galiba yanlış, tabii ki de çarpmayacağız, aynen öyle.
mesela, domates ama çarpmayacağız. Burada yaşıyoruz çünkü. Domates, salatalığı mesela kilosu neydi hani tahmini orada?
2 ya da 3 euro olması lazım.
Evet.
Domates de pahalılaşıyor çünkü kış geliyor. Domates mevsimi de bittiği için biraz da pahalılaşıyor.
Evet. Yani fiyatlar
Pazarımız gerçekten bugün çok kalabalık değildi.
ama yasaklar olduğu için.
Yasaklar da olduğu için işte kıyafet satımı veya farklı şeyler yasaklandığı için olmuyor.
Evet. Hı hı.
Polisler geziyor sürekli kontrol amaçlı. Herkesi sıraya, evet.
Sıra da çoktu ama biz ilk başta girmeyecektik dedik, bir saat bitmez ama 5 dakika bile sürmedi sıranın bitişi. Dediğimiz gibi bugün de farklı bir video çekmek istedik. Cuma pazarını size gösterdik. Yani Türkiye'deki pazarlar gibi değil tabii ki de. Ama yine de az da olsa küçük bir pazar yani. Buradan da yani evet, gördüğünüz gibi.
Öyle. Tekrar gösterelim dıştan. Girişimiz bu taraftan.
Evet, çıkışta az önce zaten çıktığımız yerdeydi ilerisi.
Çıkışta arka tarafta.
Onun haricinde dediğim gibi farklı videolarda zaten karşınızda olacağız.
Bizi izlemeye devam edin.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ve videolardan da haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açmayı unutmayın. Bizleri de sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.
Takip edebilirsiniz.
Sorularınızı oradan sorabilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.